Sperm analiziyle anlaşılır veya bunun bir diğer adı da spermiyogram. Burada biz spermin sayısına, hareketliliğine ve yapısal bozukluğu olup olmadığına bakarız. Sperm hareket bozukluğu yaklaşık %30'un altında ileri sperm hareketliliğinde azalma varsa bahsedebiliriz. Veya spermlerin yapısıyla ilgili, baş yapısıyla ilgili, boyun ve kuyruk yapısıyla ilgili bozukluk olduğu zaman bunları değerlendiririz. Önemli bazı yapısal bozukluklar var, bunu da belirtmek istiyorum. Özellikle baş yapısıyla ilgili spermin yuvarlak baş yapısına sahip olması veya çok büyük baş yapısına sahip olması veya normalden çok küçük baş yapısına sahip olması, çift kuyruk taşıması, boyun kırıklığı, bunlar önemli yapısal bozukluklar ve bunların tedavisi şu an için elimizdeki tıbbi imkanlarda ne yazık ki mümkün de değil.